Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayında birlikteyiz. Bugün beş Kasım iki bin yirmi üç ve bu yayınımızda birkaç haber var. Bunları size aktarıp yorumlamaya çalışacağız. Bugün Rojava'da, Haseke'de yani Kuzey Suriye'de bir SİHA veya İHA düşürüldü ve bunun Amerika güçleri tarafından düşürüldüğü ilan edildi. Bu yönlü haberler servis edildi. Tabii bu saate kadar henüz resmi bir açıklama yok. Bunun Türkiye'ye ait bir SİHA veya İHA olduğu söylendi. Ee, daha sonra başka bilgiler servis edildi. Şimdi son durum nedir, ne değildir? Bu SİHA kimindi, nerede, nasıl, neden düşürüldü ve akabinde neler oldu, neler olabilir? Bunları yorumlamaya çalışacağız. Bilgileri sizinle paylaşmaya çalışacağız. Ona ge- geçmeden evvel bir iki haber e, daha var. E, Bradost'ta, Güney Kürdistan'ın Bradost bölgesinde dün gece yoğun bir saldırı, bombardıman vardı Türk savaş uçakları tarafından. E, bu bölgede Rivara, Sinin, e, e, Geriu ve Çiğ e, Sorke yaylaları e, bombalandı. E, tabii sonuçlarına ilişkin bilgiler yok. Bir haber daha, daha doğrusu bir hatırlatma daha e, aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz daha evvelki yayınlarımızda da konuşmuştuk. E, Roj News Arapça servisi editörü Süleyman Ahmet on iki gündür K D P tarafından kaçırılmış yirmi beş Ekim'den itibaren ve kendisinden halen bir haber yok. Semalka sınır kapısında Rojava'dan Güney Kürdistan'a geçerken, geçmeye çalışırken resmi prosedürleri yerine getirdiği esnada K D P güçleri tarafından alıkonuldu ve daha sonra Doğu valisi Süleyman Ahmet'in gözaltına alındığını kabul etti ve o gündür bugündür hiçbir haber yok. Şimdi e, Antony Blinken, Amerika Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'ye ziyareti var. Buna da e, değineceğim ama bunu SİHA meselesine geçerken e, değinmeye çalışacağım. Çünkü e, birbiriyle bağlantılı e, konular var, e, mevzular var bu konuda. E, ona geçmeden evvel bugün Demokratik Bölgeler Partisi'nin konferansı vardı. Çok önemli olduğu için aslında bu kendi başına bir video konusu. altıncı olağanüstü kongre yapıldı. Eş başkanlardan e, biri değişti. Salih Aydeniz değişti. Yerine e, Çiğdem Kılıçkun e, geçti ve e, bugün e, yani çeşitli sonuçlar da e, alındı. Bu konuya dair e, bazı e, Mezopotamya Haber Ajansı'nda bazı başlıklar var. Onu sizinle paylaşmak e, istiyorum. Hemen şöyle, tabii haberlerden takip etmiş olabilirsiniz.
E, Demokratik Bölgeler Partisi konferansından notlar Kürtçe başladı, Kürtçe bitti. Şimdi burada e, birkaç şey var. Deniliyor ki ülkenin dört bir yanından binlerce kişi konferansa katıldı. Gerçekten binlerce kişi vardı salonda. E, yurttaşlar saatlerce kendi seslendirdikleri parçalarla halay durdu. E, Demokratik Bölgeler Partisi e, eş başkanları Saliha Aydeniz ve e, Keskin Bayındır, Demokratik Toplum Kongresi eş başkanı Berdan Öztürk, e, H D P eş başkanları e, Bakırhan e, Kürtçe konuştular. E, yine H D P eş başkanı Tulay Hatimoğulları Kürtçe ve Arapça katılımcıları selamladı e, ve daha sonra konuşmasını e, Türkçe devam etti. Şimdi on sekiz Kasım'da bir e, Gemlik'e bir yürüyüş var. E, bir karar alındı. E, özgürlük yürüyüşü, Öcalan'ın e, Öcalan'a yönelik tecridi kınamak ve özgürlüğünü sağlamak için e, ve e, bu konuda tabii e, bir çağrı da oldu Berdan Öztürk'ün. E, on sekiz Kasım'da e, Gemlik'e yürüyecekler. Daha önce Şubat ayında bir yürüyüş yapılacaktı e, ve yürüyüş tam başlamak üzereyken ne yazık ki o bildiğimiz büyük deprem felaketi oldu ve o deprem felaketinden kaynaklı olarak yürüyüş durdurulmuştu. Şimdi on sekiz Kasım'da e, bu yürüyüş tekrar olacak. Yani bir kampanya da başlamış zaten uluslararası e, platformlarda, uluslararası çapta sürekli eylem, etkinlikler, çağrılar oluyor ve bu konferans, e, bu yürüyüşün önemli olacağını e, belirtmek istiyorum. Bu konuya dair önümüzdeki günlerde yayınlarımız olacaktır. Şimdi arkadaşlar, Rojava'dan bugün bir haber geldi. Önce Suriye İnsan Hakları Merkezi S O R bir e, duyuru yaptı kendi sitesinde ve yani şu Arapça sitesinde bir duyuru yaptı ve dedi ki Hasake'nin e, Hasake'de Amerika askerlerinin bulunduğu yerde, yani A B D askerlerinin üstüne yakın, ona yaklaşmaya çalışan bir İHA veya SİHA, yani SİHA e, Amerika askerleri tarafından düşürüldü. Haber böyle. Bu önce Arapça servisinde yer aldı. İngilizce servisinde yoktu ve daha sonra bu haber yayından kaldırıldı. Yani S O R, Suriye İnsan Hakları e, Örgütü'nün, İnsan Hakları Örgütü'nün geçtiği haber daha sonra tıklayınca şu karşımıza e, çıktı. Yani bu haber yayından kaldırıldı. Ve akabinde tabii başka gelişmeler de e, oldu. İşte birçok haber ajansı, birçok işte e, gazeteci, birçok e, kurum e, bir SİHA'nın düşürüldüğünü, bunun Türkiye'ye ait olduğunu e, söylediler. Ama sonra haberini düzeltti. Niye? E, çünkü e, bir başka bir e, durum oldu ve e, Irak İslami Direniş adlı bir örgüt kendileri tarafından Amerika üssüne yönelik bir saldırı yapmak istediklerini yani ilan etti, üstlendi aslında, bu, bu bizim drone'umuzdu e, dedi ve sonra da bu haberi düzeltti Suriye İnsan Hakları Örgütü. Şimdi tabii bazı iddialara göre bu kamikaze drone, yani artık bu silahlı hava aracı ve işte insansız hava aracı İHA diyorlar. Silahlı hava aracına SİHA diyorlar. Yani bu SİHA mıydı, İHA mıydı? Ee, çok önemli değil aslında. Bu bir teknik ayrıntı oluyor. Yani silah, e, insansız silahlı bir hava aracı. Bu kamikaze de olabilir. Kamikaze olmayabilirdi ama büyük ihtimalle kamikazeydi. Ve bunun Türkiye'nin işgali altında bulunan topraklardan kalktığı, uç, uçurulduğu söyleniyor. Nitekim e, bir ajans var Kuzey Suriye'de, e, North Press Ajans ve North Press Ajans burada askeri bir yetkiliye dayanarak bu e, aracın e, Türkiye'ye ait olduğunu servis etti. Yani şu haber de şurada, şu, şu anda ekranda gördüğünüz haberin e, şeyi var. Pardon. Evet, şu anda e, ekranda gördüğünüz haberin İngilizcesini hemen size aktarmaya çalışayım. Diyor ki A B D güçleri pazar günü Suriye'nin kuzeydoğusundaki Haseke vilayeti kırsalında Amerika öncülüğündeki uluslararası koalisyona ait bir e, üsse, bir garnizona yaklaşan bir Türk insansız hava aracını düşürdü. Koalisyonda görevli bir askeri kaynak North Press'e yaptığı açıklamada insansız hava aracının Türkiye destekli silahlı grupların diğer adıyla Suriye Ulusal Ordusu, Suriye Milli Ordusu diyor ya Tayyip Erdoğan, Suriye Milli Ordusu'nun kontrolü altındaki bölgelerden geldiğini ve Haseke kırsalında Tel Baydar garnizonuna yaklaştığını söyledi. Söz konusu üsse, üste koalisyon güçleri konumlanmış durumda. Şimdi North Press Ajansı'nın haberi böyle. Tabii altında işte Gazze'deki savaşa da dikkat çekerek böyle bir süreçte olduğuna dikkat çekiyor. Ve North Press Haber Ajansı bu haberi çekmedi. Halen sitesinde mevcut. Şimdi bütün bunları topladığımızda elde ne var? Elde bir İHA'nın veya SİHA'nın düşürüldüğü var. Zaten şeyi de, görüntüsü de var. Nerede düşürülmüş? Haseke'de. Nerede? Haseke'nin Tel Baydar e, üssünde. Çünkü orada uluslararası e, koalisyon güçleri var. Demokratik Suriye güçlerinin e, dahil olduğu, Amerika askerlerinin de dahil olduğu IŞİD'e karşı uluslararası koalisyonun bileşenleri orada var. Ve bu İHA veya SİHA oraya yaklaşırken düşürülmüş. Şimdi Irak İslami Direniş Örgütü diyor ki biz bunu yaptık. Bunu yaparsa yani Irak'tan bu İHA'yı veya SİHA'yı göndermiş olması gerekir. İHA'dır artık. Çünkü SİHA o onlarda yok. Yani kamikaze bir İHA göndermişler. Fakat yerel kaynaklar ve o üstteki askeri kaynaklar diyorlar ki hayır, bu Türkiye'nin e, kontrolü altındaki bölgelerden geldi. Neresi burası? Serêkaniyê ve Tel Abyad. Yani bu mıntıka Türkiye ve Suriye Milli Ordusu diye isimlendirilen grupların işgali altında. Yani oradan gitmiş. Ha şöyle bir e, durum olmuş olabilir. Eğer bu Irak İslami direnişi orada üstlenip orada Amerika'ya doğru eylem yapıyorsa ayrı bir şey. Bu da çok mümkün değil. Dolayısıyla bu İHA yani kamikaze İHA Türkiye'nin kontrolü altındaki bölgelerden kalkmış. Şu andaki bilgiler öyle. Fakat bu Türkiye'ye ait olmayabilir. Yani bildiğimiz Bayraktar T B iki olmayabilir. altı Ekim'de düşürülü, düşürülen SİHA gibi olmayabilir. Ama oradan gittiğine dair yüksek kanaatler ve somut bilgiler var. Dolayısıyla şu anda ne Amerika ne Türkiye bu konuya dair resmi bir açıklama yapmış değiller. Ve şöyle bir durum var. Tabii az evvel söyledim. Antony Blinken, Amerika Dışişleri Bakanı şu anda Orta Doğu'da, Ürdün'deydi, Filistin'e gitti, Mahmut Abbas'la görüştü. Ee, Arap ülkeleri e, Dışişleri Bakanlarıyla toplantı yaptılar Gazze için. Oradan bir ateşkes şeyi çıkmadı. Türkiye ısrarla Blinken'ın Türkiye'ye de gitmesini istedi. Hakanfidan rica etti. İşte e, yani yalvardılar adeta, işte Blinken bize de gelsin. Biz niye yokuz? Biz niye bu maçta yokuz şeklinde. E, nihayetinde Blinken Türkiye'ye gidiyor veya gitti bu saatlerde. Yarın Hakan Fidan'la bir görüşme yapacak. Şimdi tabii bu görüşmeden evvel bu konu biraz böyle şey alt, yani ikinci plana itilmiş olabilir. Yani bu İHA meselesi. Eğer ki bu İHA diyelim ki Irak İslami Direniş Örgütü tarafından yapıldı veya başka bir grup tarafından yapıldı. Bu Türkiye'nin işgali altındaki topraklardan uçurulup Amerika üssüne doğru yönlendirilmişse Amerika bunu mutlaka gündeme getirir. Eğer değilse bu konuya ilişkin de önümüzdeki saatlerde bir açıklama gelir. E, fakat e, şu anda dediğim gibi e, bu bilgi biraz muğlak. Yani e, evet düşür, düşürülen bir İHA var fakat bu Türkiye'ye ait Bayraktar SİHA falan olmadığı neredeyse kesin. Diğer kısımlar halen şaibeli ve önümüzdeki süreçte bu tür mevzuların da bölgede artacağına dair e, yoğun e, şeyler var, işaretler var. Şimdi Blinken Hakan Fidan'la görüşecek. Yani Türkiye'nin bu Gazze pozisyonu, Filistin pozisyonu nedir? İşte Gazze'de İsrail'e karşı goya bir duruş sergiliyorlar. Nitekim bugün Adana'da Amerika üssüne protesto amacıyla girmek isteyenler işte polis tarafından dövülüp kovuldular oradan. Ve Türkiye'nin İsrail'e askeri ticari anlaşması olduğu gibi, anlaşmaları olduğu gibi devam ediyor. Ama Hamas'ın yanında yer alıyorlar. İran'la çok yoğun bir trafiğe başlamışlar ve Türkiye burada işte belli bazı tavizler karşılığında Hamas'a karşı e, çeşitli adımlar atabilir. Yani şu anda onun pazarlığı yapılıyor. İşte F on altı olabilir. F on altıların biliyorsunuz Amerika'dan e, F on altıların alımı ve tamiri için bir süreç var. Bu da kongrede kilitlenmiş. Mevcut durumda Erdoğan'ın Hamas'ı destekleyen açıklamasından sonra bunu alması neredeyse imkansıza dönüştü. İşte daha evvel Türk, e, Türkiye e, Biden'la görüşmüştü Erdoğan. Belki bunu, bunu e, çözeriz Biden'la dediler ama Biden topu yine kongreye attı. Çünkü kongre e, bunu e, kararlaştıracak. Erdoğan dün İngilizce bir tweet attı, uzun bir tweet e, ve orada yani daha evvel işte Hamas teröristler, İsrail şöyledir böyledir falan şeklindeki açıklamalarını biraz daha böyle yumuşatmıştı. İşte insan hakları, e, sivillerin ölümü, şu bu falan, bilmeyen kendisinin sanki bu konularda duyarlı olduğunu e, bilece e, şey yapacak, düşünecek. Dolayısıyla Türkiye şu anda Amerika ile bir pazarlık e, sürecinde ve tabii Rojava en temel gündem. Yani işte yani işi şu noktaya da getirebilirler. Tamam, biz Gazze'de, İsrail, şey Filistin'de Amerika ve İsrail'in dediği pozisyona çekiliriz ama bunun karşılığında bizim Suriye'nin kuzeyine Kürtlere yönelik saldırılarımızı yoğunlaştırmamız veya bir adım daha öteye götürmemize izin verin diyebilirler. Onun için Hakan Fidan, Antony Blinken görüşmesini yarın dikkatle takip etmek gerekir diye düşünüyorum ve bu görüşmeden sonra belki bu İHA, yani bugün düşürülen İHA'nın meselesi de açıklığa kavuşmuş olur diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.